Şiirle gülümseyeceğimiz yeni bir gün. Evet, güzel bir gün başlıyor. Ve bu güzel gün umarım güzel bir şekilde sürer. Deniz şiirimi paylaşacağım sizlerle. Denizden gelen ne varsa kabulümdür. Denizden yanayım. Fırtına da kopsa deniz yurdumdur. Denizden bu ateş, denizden bu tutku, denize doğru yürüyen güneş. Denizi anlatan öyküler içimde yankılanır. Bu ruhum en çok denize yakalanır. Kasvetli de olsa yaşam, denizden bir yıldız insan kalbini kamaştırır. Bir, bir küs çocuk denize karışır. Ben küs çocuk olsam, denizle kamaşsam. Yamadım kalbimi maviyle, iğnem de mavi, ipliğim de. Bir iskemlede oturdum, ağrı, sızı içinde. Yamadım kalbimi denizle konuşarak. Şimdi daha cesurum, belki daha çılgın. Var mıyım sahiden? Denize sordum. Var mıyım sahiden? Şimdi daha duygusalım, belki daha dalgın. Denize daldım. Varım ya, varım elbette. Denizle varım. Görüşürüz sevgili dostlar.